Aa baba.
Pis, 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 pis.
Baba. Yukarı bak. Baba.
Hı.
İçeri giremez değil mi?
Giremez.
Evet. Baba sana saldırmaz.
Ben sardırmıyorum.
O zaman ayaktasın. Aa baba ayağa kalkıyor.
<laughs> Ee, ne güzel kedi.
Güzel de ayağa kalkıyor bak. Baba çeksene.
Çekti.
Baba düşecek.
Düşmez oğlum, bunlar düşmez.
Baba yavru getir. Bak baba şunun bir tane araba. Şunun bir tane.
Elini şeyine koyma.
Baba bak bir tane şunun araba küçük çocuk harbuş.
Hı.
Bak küçük yavruşu şuradan atlarsa öler değil mi?
Elini koyma oraya.
He. Baba yolda çıkarsa araba ezer değil mi?
He.
Bir de benim kedim için ağlarım.
He.
Evet. Ya baba beni çekme.
Yok, kediyi çekme.
Bak bir tane benim kırı kediyi kuyruğunda oldu diken attım biliyorsun.
Günahtır kedi oğlum.
Ama dev gibi biliyorsun.
Hadi gidelim.
Baba biraz kedinin oynayayım.
He.
Gel, siz gelin oynayın.
Tamam.
Hadi git. Ben biraz seni beklerim değil mi?
Tamam. Hı hı.
Ama kapıyı hadi bak şu kapıyı hadi. Benim güzel baba ayağa kalksın mı?
Kalk.
Ayağa kalkar mı?
Kalkmaz ki.
Kalkamaz değil mi? Bak şuradan atlarsa yine öler gider değil mi?
He.
Ah! Bak dişi varmış lan.
Dişi var he, oradan tutma ayağını.
Hı.
Ayağını tuttun diye öyle.
O zaman kafasını.
Kafasını sevebilirsin.
Baba.
Ayağını elleme.
He?
Kafasını sev. Oraya elleme, ısırır.
Şöyle ısınmıyor ki.
Isırır.
Aç ağzını. Baba uyuyor.
İyi.
Baba çekmesene beni. Baba beni çekmesene.
Hı.
Baba bak yine kaldım.
Hı.
Baba beni çekmesene.